Ben Halime Edanur Gören. 6.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
sınıfa gidiyorum.
Güzel. Hangi okul?
Özel Deva Koleji.
Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Asya Ceylan, Şehitkamil Belediyesi Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde okuyorum.
Evet, bu çalışma nasıl bir çalışma? Bu kitap okuma, ha?
Yani Çok güzel bir çalışma.
Güzel değil mi?
Çok güzel bir çalışma.
Özellikle vakti değerlendirmesi açısından güzel bir çalışma olduğunu inanıyoruz.
Evet.
Bunu devam ettirmek istiyoruz inşallah.
İnşallah başkanım.
İnşallah hocam.
Bu yarışmanın sayesinde hani ilk kitabı elime aldığımda kızlarım o kadar mutlu oldu ki sen bize hep bildiğin dediğin şeyi ilk defa yapın diye.
Çekerim efendim. Tamam.
Tebrikler.
Teşekkür ederim.
Çekerim efendim. Tamam. Çekerim efendim. Efendim.
Tebrikler.
Tamam başkanım.
Yetkim Koordinasyon Merkezi'nde böyle bir kitap okuma yarışması çıktı. Çok memnun olduk. Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz bizleri çocuklarımızı okumaya teşvik ettiği için. Çok mutluyuz bu projeye katıldığımız için. Ödüllerimizi de aldık. Okuduğumuzun karşılığını verdiler. Çok teşekkür ediyoruz herkese. Başkanımız çok iyi bir misafirperverdi. Çok iyi karşıladılar bizi.
Bu okuma kampanyası benim için çok iyi oldu. Bu şekilde kendimi zihinleştirdim ve güçlendirdim. Hem hediyelerimi de aldım. Çok mutlu oldum. Başkanıma teşekkür ediyorum.